Bilgin ve Abid. Bir gönül eri tekkeden medreseye geldi. Tarikat ehlinin arkadaşlık ahdini bozmuş oldu. Ona, bilginle abid arasında ne fark gördün de bilginleri tercih ettin dedim. Cevap verdi. Abid dalgadan kendi kilimini kurtarır. Bilginse batanı kurtarmaya çalışır. Yolda yatan sarhoş. Adamın biri yol başında sarhoş yatmış. İradesinin dizgini elinden çıkmıştı. Yanından bir abid geçti, onun çirkin haline baktı. Sarhoş genç başını kaldırdı. Allah kulları günahlının yanından keremle geçerler dedi. Bir günahlıyı gördüğün zaman göz yum, tatlı ol. Ey günahımı çirkin bulan kişi, niçin yanımdan cömertçe geçmezsin? Yüzünü günahlıdan çevirme ey sofu, onu hoş görüver. Ben hareketimde efendi değilsem bile sen benim yanımdan efendi gibi geç. Derviş hırkası. Bir takım rintler bir dervişi inkara kalkıştılar. Yakışıksız sözler söyleyip gönlünü kırdılar. Derviş, böyle bir hal oldu diyerek tarikatın pirine şikayet etti. Şeyh, oğlum diye cevap verdi. Derviş hırkası rıza kisvesidir. Bu kisve içinde muratsızlığa tahammül etmeyen kimse benlik davasına düşmüştür. Hırka ona haramdır. Engin deniz taş atmakla bulanmaz. Gücenen bir arif henüz sığ sudur. Kendine zarar gelince katlan. Çünkü affetmekle günahtan arınırsın. Madem ki her şeyin sonu topraktır, sen toprak olmadan önce toprak ol. Sancakla perde. Şu hikayeyi dinle. Bağdat'ta sancakla perde arasında anlaşmazlık çıkmıştı. Sancak yol tozundan, üzengi derdinden şikayet ederek dargın bir tavırla perdeye dedi ki, her ikimiz de aynı efendinin kullarıyız. Sultan kapısının köleleriyiz. Ben hizmetten bir nefes rahat etmedim. Vakitli vakitsiz sefere çıktım. Ama sen ne meşakkat çektin, ne kale gördün, ne de çöl, kasırga veya toz. Çalışma konusunda ben önde gelirim. Böyleyken sen niçin daha kıymetlisin? Hep ay yüzlü kölelerin yanındasın, Yasemin kokulu cariyelerle berabersin. Bense hoyrat kulların eline düşmüşüm, ayağım bağlı, başım dönmüş, seferlerdeyim. Perde cevap verdi. Ben dedi, başımı eşeğe koymuşum. Senin gibi göklerde tutmuyorum. Boş yere ensesini kabartan kişi sonunda boynunun üstüne düşer.
Öfkeli pehlivan. Gönül erlerinden biri bir pehlivanı gördü. Hiddetlenmiş, şiddetlenmiş, ağzı köpürmüştü. Buna ne olmuş diye sordu. Birisi, filanca küfretmiş cevabını verdi. Gönül eri, bu soysuz dedi, bin batman taşı kaldırıyor da bir sözün ağırlığına dayanamıyor mu? Bırak şu zorbalık lafını, erkeklik davasını. Alçak nefsin zebunu olan kişi kadın olmuş, erkek olmuş. Ne çıkar? Elinden geliyorsa bir ağız tatlandır. Ağza yumruk atman erlik sayılmaz. Kendisinde insanlık olmayan kimse filin başını yarsa da mert değildir. Ademoğlu topraktan yaratılmıştır. Toprakçasına alçak gönüllü değilse insan sayılmaz. Safa kardeşleri. Bir büyüye Safa kardeşlerinin ahlakını sordular. Dedi ki, en kusurlusu dahi dostların gönül dileğini kendi işlerinden üstün tutar. Zaten bilgeler kendi kaydında olan kardeş ne kardeş sayılır ne hısım demişler. Acele yürüyen yol arkadaşı senin yoldaşın değildir. Gönlü sana bağlı olmayan kimseye gönül bağlama. Hısımın dindarlığı, takvası yoksa hısımlık bağlarını kesmek, akraba sevgisi taşımaktan daha iyidir. Hatırlarım, bir iddiacı benim bu beyitteki sözüme itiraz etmişti. Ulu ve yüce Allah demişti, Kur'an-ı Kerim'de akraba reddetmeyi men etmiş, onları sevmeyi emreylemiştir. Oysa ki senin sözün bunu nakseder. Ona, yanlış söyledin dedim. Sözüm Kur'an'a uygundur. Yüce Allah buyuruyor ki, anan baban dahi bilmediğin bir şeyi bana şerik koşman için seni zorlarlarsa onları dinleme. Allah'ı tanıyan bir yabancı için ona yabancı olan bin hısım feda olsun. Fakihin kızı. Bir fakihin son derece çirkin yüzlü bir kızı vardı. Evlenme çağına gelmişti. Çeyizi malı bulunduğu halde kimse onunla nikahlanmaya yanaşmıyordu. Güzel olmayan gelinin üstünde debiki de diba da çirkin görünür. Velhasıl ister istemez kızı bir köre nikahladılar. Anlatırlar, o tarihte Serendip'ten körlerin gözlerini açan bir hekim gelmişti. Fakihe, niçin dediler damadını tedavi ettirmiyorsun? Cevap verdi. Gözü açılır da kızımı boşar diye korkuyorum. Çirkin yüzlü kadının kocası kör olsun daha iyi.
Dervişlik nedir? Padişahın biri derviş takımına hakaret gözüyle bakardı. Dervişlerden biri ferasetiyle bunu anladı. Ey padişah dedi, biz bu dünyada asker konusunda senden geriyiz ama dirlik bakımından daha rahatız. Nihayet ölümde biriz, ahirette üstünüz. İster ülkeler almış mutlu bir padişah, ister ekmeğe muhtaç bir yoksul olsun. Ölüm gelince hiçbiri kefenden artık bir şey götüremez. Madem ki bir gün dengini yapıp memleketten çıkacaksın, öyleyse yoksulluk şahlıktan güzeldir. Dervişin dışı yünden dokunmuş eski bir hırkadır. Ama onun hakikati ölü bir nefistir, diri bir gönül. Derviş o değildir ki halka karşı iddia kapısında otursun, zıddına gidilince cenge kalkışsın. Bir değirmen taşı dağdan yuvarlanınca onun yolundan çekilen arif sayılmaz. Dervişlerin yolu zikir, şükür, hizmet, ibadet, cömertlik, kanaat, tevhid, tevekkül, teslim ve tahammüldür. Bu vasıfları taşıyan kişi, kaftan da giyse gerçekte derviştir. Ama boş boğaz, binamaz, hevasına tapan, hevesiyle oynayan, günlerini şehvet peşinde geceye ulaştıran, gecelerini gaflet uykusunda gündüze bağlayan, ortaya geleni yiyen, ağzına geleni söyleyen insan, aba da giymiş olsa sadece rinttir. Ey içi takvaca boşken, dışında riya esvabı taşıyan kimse! Sen ki evinde hasır kullanıyorsun, kapına yedi renkli perde asma.